Selamünaleyküm sevgili dostlar. iki bin yirmi dört Kurban Organizasyonu kapsamında Uganda'ya gidiyoruz.
Gana'ya gidiyoruz.
Batı Afrika ülkesi Benin'e gidiyoruz.
Uganda yolculuğumuz başlıyor. Seyfullah, memleketine gidiyorum ya.
Uganda çok selam götür. <laughs> Çok selam götür hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Somali Baydoba'dayız. Burada bugün bayramın ilk günü iki yüz büyükbaş hayvanımızı kestik, kurbanlarımızı kestik.
iki bin yirmi dört Kurban Organizasyon kapsamında Uganda'nın Masaka şehrindeyiz. Bizlere vermiş olduğunuz vekaletleri teslim ediyoruz. Özgür Koç, Sefa Tıraş, Zafer Tıraş.
Allah-u Teala keseceğimiz bu kurbanları kabul eylesin. Devamına bizleri nail eylesin. Bu kurbanları yerlerine ulaştırmayı bizlere nasip eylesin.